Haneniz, ömrünüz ve rızkınız üzerine güneşin doğduğu de bizleri saf saf huzuruna kabul eden, yeniden yaşatan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hamd bizden hüznü gideren Allah'a mahsustur. Şüphesiz Rabbimiz çok bağışlayandır, şükrün karşılığını çokça verendir. Ümmetine temizliği ve tezkiyeyi, maddi ve manevi her türlü kirden ve kirli işten uzak durmayı öğreten Habibi Kibriya Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Aziz müminler, Cuma günü müminlerin bayramıdır ve bu bayram asr-ı saadetten bugüne en güzel haliyle camilerde cemaatle kutlanır. Yeryüzünde Allah'ın mescitlerindeki huzur ve güveni başka hangi mekan sağlayabilir? Tevhidle çarpan yürekler vahdetle secdeye varırken bu kardeşliğin sevinci başka nerede yaşanabilir? Umut ve inanç, teselli ve teslimiyet, muhabbet ve samimiyet başka hangi ortamda bu şekilde güçlenebilir? Camiden ilim ve hikmet alınır, edep ve ihsan yayılır, öğrenilir. Ezan-ı şerifler yediden yetmişe müminleri birlik ve beraberliğe çağırır. Şükürler olsun bu çağrıya uyduk. Özlemle, hasretle bugünü bekliyorduk. Şimdi vuslat zamanı. Hislerimizi anlatmaya kelimeler kafi değil. Vakit Rabbimize kulluğumuzu, şükrümüzü, duamızı ve niyazımızı arz etme vaktidir. Kardeşlerim, aziz İstanbul'un kapıları yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günü muazzam bir fetihle İslam'a ve şanlı medeniyetimize açılmıştı. Ecdadımızı rahmet ve minnetle anıyoruz. Salgın hastalık sebebiyle bir süredir kapalı olan camilerimizin kapıları da yine bugün aziz milletimize ve değerli Cemaatimize açılıyor. Hayırlı olsun. Fethin coşkusu ile camilerimize, cemaatimize kavuşmanın sevincini bir arada yaşıyoruz. Bu büyük nimetin kıymetini bilelim. Sorumluluğumuzu unutmayalım. Tedbirlere hassasiyetle uyalım. Şimdi inşallah cuma namazının farzını kılacağız. Ardından birbirimizle musafaha etmeden, fiziki mesafeye dikkat ederek ve görevliler, görevlilerimizin yönlendirmelerine uyarak camilerimizden ayrılacağız. Cuma namazının sünnetini evlerimizde kılacağız. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi kabul buyursun. Bizleri bu salgın hastalıktan en kısa zamanda kurtarsın. Hutbemi Peygamber Efendimizin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzel ibadet etmek için bana yardım eyle. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam.